Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. İyi, yeni videoyla sizlerin karşısında arkadaşlar başarılı ve güzel oyuncu Esma Natagül'den karizmatik oyuncu Kadir Doğul'dan ilk yeni paylaşım geldi. Ben de bu paylaşımları görül görmez kanalımda sizler video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hoşçakalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.